Merhaba arkadaşlar, ikinci sorumuzu çözeceğiz şimdi birlikte. Türkiye İstatistik Kurumu verilerinin yer aldığı bir tablomuz var. Yıllara göre iller arası göç eden nüfus sayıları ve oranları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hemen bakıyoruz, nüfus sayıları ve oranları kelimeleri dikkatimizi çekiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde diyor ki 1985 yılında ülke nüfus miktarı azalmıştır. Ülkenin içerisindeki nüfusun göç etmesi nüfus miktarının azaldığı veya arttığı manasına gelmez. Dolayısıyla A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakıyoruz. En fazla göç miktarı 2000 yılında gerçekleşmiştir. Sayıya bakıyoruz. Sayılara baktığımız zaman 2 milyon 700 bin, 2 milyon 888 bin, 4 milyon 65 bin, 4 milyon 788 bin. En fazla göç miktarının 4 milyon 788 bin ile 2000 yılında olduğunu gördüğümüz için B seçeneğini doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. C seçeneğine baktığımız zaman iller arası göç eden nüfus oranı düzenli olarak artmıştır. Sorumuzda küçük bir tuzak kurulmuş. Nüfus sayılarına bakmayacağız, nüfus oranlarına bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %7 iken %6,55'e düşmüş 1988 yılında. Dolayısıyla C seçeneğini eliyoruz. D seçeneğine baktığımız zaman ülkemizde göç hareketi doğudan batıya doğru yapılmıştır deniyor. Tablomuzda buna dair herhangi bir bilgi mevcut olmadığı için bu seçeneği eliyoruz. Zaten ülkemizde göç hareketinin nereden nereye olacağı çeşitli şartlara göre değişmektedir. Tabloda böyle bir bilgi yoktur. D seçeneğimizi de eledik.